Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle e, Bandicam'in videosunu, yani tanıtım, yani ses çıkma videosunu göstereceğim. Bunları, bunların ikisi ve bu ikisi açık olacak. Bu almayabilir. O, isteyen o, isteyen göstersin, isteyen göstermesin. Bunların dördü açık olacak. Şunların. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Yanımda bu arada arkadaşım var. Bunu mikrofon yapıyorsunuz. Bunu da mi mikrofon yapıyorsunuz. Bekleyin, ben size yineden göstereyim. Bu bunu mikrofon yapıyorsunuz. Bunu da mikrofon yapıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Böylece videolarda sesiniz gele gelebilecek arkadaşlar. İşte çıktım ayağa. Dur, hayır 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 hayır. Boşver. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.